Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa yorumuma hoş geldiniz. Bugün özellikle bugünkü gelen veriyle alakalı değerlendirmelerde bulunacağım. İşsizlikle alakalı, istihdamla alakalı veri açıklaması olacaktı biliyorsunuz on altı otuzda. Bunun değerlendirmesini yapacağız ve bu değerlendirme sonucunda gram altın T L, ons altın, dolar T L, euro T L ne duruma geldi ve tabii ki Bitcoin ve bizim borsamızla alakalı değerlendirmeleri yapıp e, günü sonlandırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım dolar endeksi ne duruma geldik? Dolar endeksinde yüz beş nokta yirmi beş, yüz beş nokta yetmişti. Demek oluyor ki veri güzel geldi. Zaten bunu anlamış oluyoruz artık. dördün altındayız Amerikan on yıllıklarda. üç doksan altı seviyesindeyiz şu an için. Bu da verinin zaten güzel geldiğini bize işaret ediyor. Şimdi şöyle devam edelim. Veri nasıl geldi? Veriyle alakalı hemen değerlendirmemizde bulunalım. Ee, saat on altı otuzda gerçekleşti. Verinin açıklaması işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Ne demek oluyordu? İşsizlik, eğer ki işsizlik haklarından yararlanan çoksa demek ki işsiz var. İşsiz varsa demek ki bir ürün yapımı az. Yani ürüne olan talep az. Talep azsa eğer enflasyon yok. Enflasyon az anlamına geliyor. Enflasyon azsa F E D ne yapar? Fa-, artık faiz arttırımını düşünmez, az düşünür demek anlamına geliyor. Yani verinin burada yüksek gelmesi bizim için pozitifti. Veri ne geldi? Bundan önceki yüz doksan binmiş. yüz doksan K. Beklenti yüz doksan beş K'ymış. yüz doksan beş bin. Açıklanan iki yüz on bir K. Çok güzel bir veri geldi. Bu güzel veri zaten gram altını yukarı yönlü, ons altını yukarı yönlü hareketlendirdi. Umarım demek istediğimi anlatabiliyorumdur, e, net bir şekilde. Diğer bir veri yine işsizlikle alakalı veriydi. O ne demek istedi bize? Ne dedi? Devam eden, devam eden işsizlik başvurularıyla alakalı e, oranlar ne oldu? Onun açıklaması. Devam eden işsizlik sigortası başvuruları tam ismi. Şimdi onunla alakalı da bin altı yüz kırk dokuz öncekiymiş. bin altı yüz elli dokuz beklenti, gerçekleşen bin yedi yüz on sekiz. Bu da güzel bir veri. Yani işsizliğe başvuru yapan sayısı fazla. Şimdi işsizliğe başvuru yapan sayısı soru geliyor. İşsizlik fazla hocam, kötü bir şey değil mi? O ülke için kötü bir şey arkadaşlar. Yani dolar endeksi için kötü bir şey. Dolar endeksi için kötü olan bir şey. Dolar endeksini düşürdüğümüz zaman ne olacak? Gram altın T L, ons altın, Euro T L yükselecek. Gümüş yükselecek. Kriptolar yükselecek anlamına gelir. Özellikle tekrar ettim bunu. Tekrar etmek istedim ki tam anlaşılsın. Bunun yanı sıra baktığımız zaman bu verinin güzel gelmesi. Önceki verinin de neler geldiğine bakalım. Önceki veri neymiş arkadaşlar? Yani bundan önce neler yaşamışız? Bu veri e, kötü mü geliyormuş önceden? Onu bir dile getirelim. <clears throat> bin altı yüz altmışmış beklenen önceki. bin altı yüz altmış beş beklentiymiş. bin altı yüz elli beş gelmiş. Küçük hep böyle oynamalar varmış. Şimdi gerçekten işsizlikle alakalı güzel bir veriyi gördük. İlk defa işsizlikle alakalı güzel bir veri gördük. Yarının önemi daha fazla artık bizim için, e, yarın daha önemli bir hale gelmeye başladı. Çünkü tarım dışı istihdam verisi de ilk bu işin elli baz puan kıvılcımlarına atılma, yani o, e, kıvılcımın çıkma sebebi tarım dışı istihdam verisinin kötü gelmesiydi. Tarım dışı istihdam verisi kötü geldikten sonra elli baz puanların işte yüzde onlardan yüzde yirmi beşe ve sonra F E D Başkanı da zaten, e, kötü bir açıklama, şahin bir açıklamayla yüzde seksen bire kadar oranı çıkartmıştı arkadaşlar. Ne oldu şimdi? Şu an son duruma bakalım. Anketlerde elli baz puanlık durum yüzde seksen birdi dün itibariyle. yüzde yetmiş beşe geriledi. yüzde yirmi dört nokta üçte yüzde yetmiş beş nokta yedi, yüzde yirmi dört nokta üçte elli, yirmi beş baz puanlık söylenti. Anket durumu. Ee, şimdi bu ikisini karşılaştırdığımız zaman ne yapıyorlar? elli baz puana göre hala sürüklüyorlar. Veriler yirmi beş diye bağıracak. Şimdi yarın da açıklanacak. Yani bugünkü pozitif bekliyorum ama yarınkini bu kadar pozitif beklemiyorum arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek isterim. Yani yarın, çünkü yarınki beklentiye hemen, e, ulaşabilirsem hemen hızlı bir şekilde size söyleyeyim. Yani arada uçurum var. Yarınki beklentiyle, e, bugünkü açıklama şimdi. Burada, e, beklenti neydi? Beklentinin dışına yakın, e, bir rakam gelebilecek. Yani beklenti olasılık olacak bir rakam olur değil mi? Beklenti olasılık olma ihtimaline yakın bir şey çıkması lazım ki, e, sıkıntı vermesin. Geçen seferki neydi? Şimdi iki yüz altmıştı önceki, yüz seksen beş koymuş beklentiyi. Açıklanan beş yüz on yedi geldi. Zaten bu çok muazzam kötü etkiler böyle bir durum. Şimdi beş yüz on yediymiş önceki. Sen beş, beklentiyi koysana bir üç yüz koy, bir iki yüz seksen koy, iki yüz yetmiş koy. Hadi eskisi iki yüz altmış üçü koy. iki yüz beş koymuş yine. Ya beklentinin üstünde geleceği aşikar. Ya beklentinin bir de altında beklenti falan gelirse ah o zaman işte elli baz puan falan rüya. O zaman elli baz puan falan mümkün değil yani. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber benim düşüncem. Ben zaten baştan beri elliye sürüklüyorlar. yirmi beşi patlatacaklar diye düşünüyorum yirmi ikisinde de. Yani bakalım artık göreceğiz ne olduğunu. elli baz puan tabii anketlerde yüksek oranda çıkabilir, bir şey de diyemem. Haftaya enflasyon da açıklanacak. O zaman da on dördünde göreceğiz bakalım enflasyon ne çıkacak. Yine beklenti veyahut da beklentinin altında gelirse durum neye işaret edecek bize göreceğiz. Ee, hemen fiyatlamalara bakalım. Gram altın T L bin yüz otuz sekiz T L fiyatından serbest piyasada işlem görmekte. Ons altın bin sekiz yüz otuz fiyatından işlem görüyor. bin sekiz yüz on sekizlerden bin sekiz yüz otuza geldi.
Bunun yanı sıra dolar T L'de artış devam ediyor yukarı yönlü. on dokuz bin iki yüz otuz. Ben Mart sonuna kadar on dokuz bin sekiz yüzü burada düşünüyorum arkadaşlar. Euro T L'de yirmi bin üç yüz yirmi, Mart sonuna kadar yirmi bir düşünüyorum buradaki rakamı. E, tahminlerim o yönde, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Bunun yanı sıra e, gram altın T L'deki zaten beklentilerimiz ortada. Yarın düşebilir. Yarın bin yüz yirmileri tekrardan gösterebilir tarım dışı istihdam verisinden sonra. Fakat bu son düşüştür diyebilirim. Dip seviyedir diyebilirim. E, ondan sonraki süreçte Çin piyasasının etkisiyle gram altın T L, ons altın toparlanacaktır diyebilirim. on dördünde de zaten enflasyon açıklaması olacak. Orada da bence enflasyon çok kötü gelmeyecek. O da toparlanmasına sebep olacaktır diyebilirim önümüzdeki hafta için. Yani yarın son alım fırsatlarından biri olabilir. Değerlendirmekte fayda vardır. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla beraber benim kendi nacizane fikirlerimdir. Bunun yanı sıra borsamız bugün e, kritik dirençten döndü. beş bin beş yüzden geri döndü. beş bin beş yüzden beş bin dört yüz kırk altı ufak bir miktar artış, yatay seyir diyebileceğimiz rakamdan kapattı. E, birçok e, çimento şirketleri başta olmak üzere artı yapan e, şirket grubu var. E, onun yanı sıra e, özellikle sepetimde bulunan Jansa için diyebilirim. Jansa güzel bir şekilde kapattı günü. Artı on yapmış vaziyette. Bunun yanı sıra göze çarpan yine e, Demir Çelik ve Smart Güneş. E, Smart Güneş'i de uzun zamandır sosyal medyamdan paylaşıyorum. Kozal bir toparlanmaya gitti. Destekten döndü. E, yirmi beş liralardan on dokuz seksenlere kadar gerilemişti. Ve şu an artı dörtten yoluna devam ediyor gibi. Ben şu an kısa vadede ne ekliyorum sepetime? Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber Astor, Galata Wind, e, Jansa'yı eklemiştim. E, Ereğli Demir Çelik'i tekrardan ufak ufak ekliyorum bu fiyatlardan. Ama çok fazla da yatırım borsaya yapmıyorum. Çünkü ben düşme eğiliminin daha fazla olacağının e, düşüncesindeyim. Yani bana tekrardan dört bin beş yüz, dört bin iki yüz ile dört bin beş yüz kademesine inecek gibi geliyor. Tabii ki bu yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bu kendi düşüncem benim diyebilirim arkadaşlar size. Kripto paralarda yatay seyirden ve bir miktar düşüşten devam ediyor. Bitcoin yirmi bir bin altı yüz altmış, Ethereum bin beş yüz otuz dört, bin altı yüzden dönüş orada oldu orada. Ekleme yapılabilir, sepet kurulabilir. Ee, kısa vade alım tercihi yapılabilecek coinler için soruyorsunuz. Ne değerlendirilebilir? Hemen söyleyeyim onunla alakalı. Ethereum Classic değerlendirilebilir arkadaşlar. Ekleme yapılabilir. Filecoin özellikle değerlendirilebilir diyebileceğim e, coinler içerisinden ve geçen de belirtmiştim. Algo, Algo da yine kısa vadede yapılabilecek coinler arasında sayabiliriz. Bunun yanı sıra e, bugün değerlendirme yapacağım sorular vardı. Hemen çok kısa onları söyleyeyim. Altını, gümüşü bankadan mı fiziki mi? Arkadaşlar bankadan mı fiziki? Avantajlar, dezavantajlar. Şimdi bankadan alırsan altın için söyleyebilirim mesela. Alacağım miktar az ya da çok bilemem. Bir kere B S M vergisi alıyor banka. E, makas aralığı çok fazla. Dezavantajlar bunlar.
Avantajları ne? ne? Altını evde bulundurursan Allah korusun işte deprem gibi durumlarda e, ulaşamıyorsun. Onun yanı sıra e, altını evde bulundurduğun zaman çalınma riski var. E, bunu koruma, muhafaza etme durumu söz konusu. E, fakat fiziki olarak aldığın zaman makası az, çekili kesme altın dediğimiz altınları tercih ederseniz yatırımlık daha mantıklı olmuş olur. Burada tabii ki sizin kendi olanaklarınıza bağlı tercihinizi yapmanız lazım. E, gümüşe de dediğimiz, gümüşle alakalı da söyleyebileceğim şu olur. Gümüş de bankalarda makas fazla. E, muhafazası zor bir ürün. Yani kapasite olarak fazla. yirmi kilo otuz kilo gümüşü evde nerede tutacaksınız? Örnek veriyorum. Aldığınızı varsayıyorum. E, veyahut da bir kilo gümüşü tutmak bile e, mesele. O yüzden gümüşü de yine bankada makas aralığı dar olduğu zamanlarda belki tercih edilebilir. E, onun dışında e, gümüş değerli madenlerle alakalı fonlar alınabilir, coinler alınabilir. Coin de riskli olabilir. Fon almak daha mantıklı olur gibi düşünüyorum ben. E, değerli madenlerle alakalı birçok fon var. E, altın fonu, gümüş fonu, beraber karma olan fon. O tercih edilebilir. Burada önemli olan kendi olanaklarınıza, imkanlarınıza göre değerlendirme yapmanız. E, konut alımıyla alakalı çok soru geldi. Daire alımında, konut alımında özellikle kira endeksi önemli arkadaşlar. Kira getirisiyle konut fiyatı e, birbirine endeksli olması lazım ki e, yani sıkıntı çıkartmasın size. Örnek veriyorum, Sarıyer'den bir daire almak şu an kira getirisiyle o Sarıyer'deki dairenin seksen yılda çıkıyor. E, ortalama İstanbul'da şu an on altı on yedi seneleri buluyor. on iki on üç sene aralığında kira getirisiyle daire bulabiliyorsanız imkanlı güzel daire, deprem artık kesinlikle ilk etapta bakmamız gereken depremle alakalı yönetmeliklere uygun bir daire mi bulabiliyorsanız tabii ki ne ala alın, değerlendirin. Araç, araçla alakalı da söyleyeyim. Önümüz yaz, e, enflasyonun durumu belli. E, araçlara gelecek olan zamlar da ortada. İkinci el araçlara gelecek olan zamlar da ortada. Sıfıra gelecek araçlar da ortada. Çünkü sıfıra neden? Euro doların bu rakamlarda durabileceğini düşünmüyoruz. Çünkü onlara da zam aynı ölçüde gelecektir. Dolar yirmi lira olacaksa malın fiyatı beş katı gidiyor. Biliyorsunuz geçmişte yaşadığımız durumu. Bu nedenle değerlendirmelerinizi önce mal, sonra bana kalırsa altın, gümüş, değerli madenlere yönelmeniz gerekiyor. Ee, benim fikrim bu. Zaten sepet mantığının kültürünün, sepet kültürünün sebebi o. E, sepette varlıkları çeşitlendirip altın, gümüş, fon, e, coin, borsa vesaire çeşitlendirip parayı büyütmek, büyüttükten sonra tarla, arsa, e, konut, en kötü ihtimal otomobile döndürmek. Bizim ana gayemiz bu olması gerekiyor. E, bugünkü değerlendirmem bu şekilde. Umarım videolarımdan memnunsunuzdur. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Beğeni yaparsanız ve abone olmayan arkadaşlar abone olabilirlerse beni desteklemiş olurlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın yine detaylı değerlendirmem olacak. Yarın büyük gün tarım dışı istihdam verisi gelecek. Artık bu yolumuzu tam manasıyla belli edecek olan veri bizim için. Ee, yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese bereketli bol kazançlar diliyorum ve sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.